Merhabalar, ben Murat Atun. Havelsan Simülasyon Otonom ve Platform Yönetim Teknolojileri bölümünde kara sistemlerinden sorumlu program müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün size yeni bir ürünümüz olan M60T tankı masaüstü simülatörü hakkında bilgi vereceğim. Görüldüğü üzere M60T tankı masaüstü simülatörümüz 3 konsoldan oluşmaktadır. Sürücü, nişancı ve komutan konsollarında her personel kendi görevleriyle ilgili olarak eğitmen desteğine ihtiyaç olmadan ferdi eğitimlerini gerçekleştirebilmektedirler. Buna ek olarak 3 konsolun bir arada kullanılmasıyla bir tank mürettebatı için mürettebat eğitimleri ve bu sistemin birden fazlasının entegre edilmesiyle takım, bölük ve tabur seviyesinde birlik eğitimleri de gerçekleştirilebilmektedir. Sistem portatif olarak tasarlanmıştır. Herhangi bir eğitim merkezinde personeli bir araya getirme zorunluluğu olmadan birliklerin görev yerlerinde rahatlıkla kullanabilecek şekilde portatif olarak tasarlanmıştır. Buna ek olarak sistemin en önemli özelliklerinden bir tanesi cam kokpit olarak tabir ettiğimiz dokunmatik kullanımı sayesinde farklı tank modellerinde sisteme rahatlıkla entegre edilebilmesi mümkündür. Eğitmen konsolu vasıtasıyla farklı görevlerin, senaryoların oluşturulması, kırmızı ve mavi kuvvetlerin bir arada bir savaş ortamı içerisinde oluşturulmasıyla personelin eğitim alması mümkündür.